Yap sen tabii ki de ya. Hele bu dünyaya bir kere geliyorsun. Bir daha gelme şansı yok. Ne istiyorsan yap. Sonsuz kredi kartın var senin ya. Ödüyorum ben ama. <laughs> Vallahi ye iç kurban olurum ya. Ben kimin için çalışıyorum? Bu perdeleri kimin için kabul ettim? Senin için kabul ettim ha. Sana böyle dört dörtlük hayat sunmak için ha. Yemin ediyorum Allah belamı versin ya. Hele bu mobilyaları sattım mı ne oluyor? Söyle. <laughs> Söyle. Hele dinliyorum. Yap yap. Yap, ne yap biliyor musun? Bu hafta bu hafta benim babamı al. Yakışıklı o yakışıklı babamı al. Yani Türkiye güzel Türkiye güzelini yakışıklı babamı al. Götür bir şeye, kaplıcaya götür. Bendensiniz. Vallahi bendensiniz. Hele benim için gidin ya. Bir kaplıcaya gidin ya. Halletmişim hepsini. Allah'a bin şükür.